Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar tüm Malatya adına, tüm depremzeder adına Malatya'nın serzenişini sizlerle paylaşmak istiyorum. Maalesef Malatya'ların ifadesiyle sanki Malatya'da deprem yaşanmamış gibi bir görünüm var kamuoyunda. Bunu, bunu, bunu da çok üzülüyor Malatyalılar. Onu ifade etmek istiyorum. Ayrıca Malatya'da tabii depremde çok acı çekti ama bir acıyı da maalesef AFAD'ın yaptığı açıklamayla çekmiş oldu. Değerli arkadaşlar. AFAD bir açıklama yaptı. Afetten daha az etkilenen iller kapsamında Malatya'yı da ifade etti. Maalesef bu acılarımızı çok artırdı. Ardından bir özür yayınladı. AFAD tarafından bir yazım hatası olduğu ifade edildi. AFAD'ın nasıl yönetildiğini, nasıl bir yazım hatasıyla karşı karşıya kaldığımızı görüyorsunuz. Arkadaşlar bir yazım hatası diyor. İnsan bunu söylerken biraz utanır. İnsan biraz bu söylerken biraz karşısındaki Malatyalıları düşünür. Yani bir yazım hatasıyla ifade edilmeyecek kadar ciddi bir durum var arkadaşlar. Bir liyakatsızlık, bir vasıfsızlık var. Şimdi ben müsaade ederseniz bir özetleme yapmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, az hasarlı mıyız, çok hasarlı mıyız sizin takdirinize. Bakın Malatya'da toplam bina sayısı 126.814, bin depremde yıkılan bina sayısı 31.604, bin ağır hasarlı ve acilen yıkılması gereken bina sayısı 89.676 bin yani toplam bina sayısı içerisindeki oran yüzde 71 yüzde 71 Malatya'nın yıkılmış durumda acil yık ağır yıkık konut sayısı 70.939 iş yeri sayısı 14.398 toplam acil ağır yıkık ağır sayısı 1995 değerli arkadaşlar Malatya gelin merkeze Malatya diye bir şehirden söz etmek mümkün değil. Belki bilmeyenler olur bu fotoğraflarda sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine değerli arkadaşlar bakın şu resimlere bu resimlere şuraya Malatya merkez yerle bir olmuş durumda. Özellikle ticaretin yoğun olduğu alan yerle bir olmuş. Ayrıca değerli arkadaşlar Doğanşehir ilçesinden söz etmek mümkün değil. Doğanşehir'in Polat beldesinden söz etmek değil mümkün değil. Kuruç havadan mümkün değil. Erkenekten mümkün değil toprak tepeden mümkün değil. Maalesef köylerimiz yerle bir olmuş durumda. Değerli arkadaşlar bir diğer konu bunu vicdanlarınıza sesleniyorum. İki Malatya diğer illerden farklı olarak depremde tecrübeli bir il. 2020 depremini yaşamış biriniz. Değerli arkadaşlar bakın 2020 depreminde ağır hasa, ağır hasarlı verilen daha sonra orta az hasarlıya çevriliyor. Bu bina yerle bir oldu değerli arkadaşlar. Bakın liyakatın mühendisliğin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bu bir cinayet teşebbüsüdür. Bir örnek vereceğim. Sadece bir örnek. Hakim Bey apartmanı var değerli arkadaşlar. Malatya'nın en lüks yerlerinde Elazığ Caddesi'nde önce ağır Buyurunuz efendim. Sonra sonra hafif hasarlıya çevriliyor. Ne oluyor biliyor musunuz? 89 tane insan o enkazın altında Hakim Bey apartmanda ölüyor. Bir diğer konu arkadaşlar. Bakın Sayın Eliftaş biraz önce konuşma yaptı. Dedi ki hep eski binalar yıkılıyor. Değerli arkadaşlar bu doğru değil. Bu doğru değil. Malatya'nın en lüks semti Bostanbaşı. Bostanbaşı'nda hasarsız bina yok arkadaşlar. Yeni binalar Malatya'nın en pahalı olduğu binalar. Arkadaşlar bakın im, şunu da söyleyeyim. O Bostanbaşı'na 12 kat, 8 kat, 12 kat imar veren belediye başkanlarının tamamı yargılanmalı. Tamamı bunun bedelini ödemeli. CHP'li mi, MHP'li mi, AK Parti'li mi, hangi partiden olursa olsun bunun bedelini ödemeli. Maalesef bedel ödemeyi bırakın, bırakın ahlakı utanma duygusu yok. Hala ortada geziyorlar. Hele bir örnek var ki değerli arkadaşlar, Yeşilyurt Belediyesi'nin yapmış olduğu altı ay önce toplu konut var Top Soyut'te. Arkadaşlar, tamam. millet, millet çoluğunun çocuğunun nafakasından kesmiş Top ev almış Yeşilyurt Belediyesi'nden. Orası da ağır hasarlı değerli arkadaşlar. Mutlaka bunun hesabı sorulmalı. Tekrar söylüyorum. Mimarı, mühendisi cezaevine atarak bu sorun çözülmez. Bu imarı kim verdi? O katı kim verdi? Malatya'nın meyve ambarına, bostan, bostan dediniz, bostan ambarına, Malatya'nın en güzel tarım arazisine hangi belediye başkanı izin verdi? Artında hangi belediye başkanları hangi yüksekliği verdi? Bunun da mutlaka hesabının sorulması gerekiyor. Bunu buradan ifade etmiş olun. Bir başka şey değerli arkadaşlar yine biraz önce söylediler. Bakın deprem bir ay geçti. Hala çadır yok. Vallahi yok. Billahi yok. Ayrıca başka ne yok? İnsanlar 30 günden beri duş alamıyorlar. 30 günden beri insanlar maalesef su görmediler. Kimisi çadırın başında soğukta başına su döküyor. Kimisi başka imkanlarla gidermeye çalışıyor. Bir başka şey değerli Konu hassas. Buyurunuz efendim. Buyur. Bunu derhal giderilmesi lazım. Vallahi billahi bak. Yemin ediyorum insanlar hala banyo yapamamış. Hala enkazın altında hay hayvanlar var. Hala e, hayvanlara çadır bulamamış. Mutlaka bunun giderilmesi lazım. Başkanımıza teşekkür ediyorum tahammül için. Son bir şey daha ifade etmek istiyorum. Malatya Türkiye'nin dünyanın en önemli kayısı başkenti. Geçtiğimiz yıl TMO kayısı alımı yapacağım dedi depremle ilgili bütün dünya ayağa kalktı. Tek sesi çıkmayan, soluğu çıkmayan Toprak Mahsulleri Ofisi buradan size şikayet ediyorum. Meclise şikayet ediyorum. Enkaz altında Kayseri'nin mutlaka Toprak Mahsulleri Ofisi almalı. Tarım Bakanı'na söylüyorum lütfen gel bir Malatya'yı gör. Enkaz altında kalan Kayseri'leri gör. Lütfen kayısı alımı yapın. Yoksa Toprak Mahsulleri Ofisini kapatın. Biz enkazda kalan bir ton kaysa alıyoruz, enkazda kalmak şartıyla Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler olarak herkese çağrı yapıyorum. Hiç olmazsa kaysa alarak Malatyalıların yaralarını sarmaya davet ediyorum.